Merhaba canlar. Bu akşam size çok harika bir video hazırladım. Jüpiter frekansı ve subliminal telkin içeren bir videoyu sizinle paylaşacağım. Ancak son günlerde çok fazla aldığım bir soru var. Bu soru üzerine sizi kırmayıp melek enerjilerinden söz etmek istiyorum. Bu videonun altına melek enerjileriyle ilgili sorularınız varsa onları yazın. Bu videonun altına yorum yapan herkese bir melek kartı çekip bununla ilgili yorum yapacağım. İsim isim yorum yapmamı istiyorsanız bu videonun altına mutlaka ve mutlaka bir yorum yapmayı ihmal etmeyin. Bu akşamki videoyu sakın kaçırmayın. Jüpiter frekansı ve subliminal telkin içeren videodur. Ve yarından itibaren çektiğimiz her melek kartı için, her melek için anlamlarını ifade eden bu baş melekleri ve yardımcı melekleri Yaradan'ın izniyle hayatınıza nasıl dahil edebileceğinizi ve onlardan nasıl yardım isteyebileceğinizi açıklayan videoları da sizinle paylaşacağım. Şimdilik hepinize hoşça kalın diyorum.